Arkadaşlar bu soruyu cevaplamak çok zor çünkü her işin olduğu gibi evden çalışmanın da zorlukları var. Davulun sesi uzaktan hoş gelir derler. Göründüğü gibi toz pembe bir hayatımız yok. Robotu kuralım sonra hiçbir şey yapmayıp gezelim tozalım gibi bir durum söz konusu değil. Tam olarak tecrübelendikten sonra buna yakın bir hayat yaşarsınız ama hiçbir şey yapmadan para kazanmak gibi bir hayal kurmayın. Sonuçta her sabah kalkıp Matriks'i açıp hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Gün içerisinde ara ara robotları kontrol etmek gerekiyor ki bir sorun yaşıyor musunuz? Eğer yaşanıyorsa hemen müdahale etmek lazım. Eğer Viop'ta işlem yapıyorsak ay sonlarında vade geçişlerini yapmalıyız vesaire gibi yapmamız gereken belli başlı işlemler var. Robotlarımız çok yetenekli olsa dahi her an teknik bir sorun yaşanabilir. Bu sorun Matrix'ten, bilgisayarınızdan, internetinizden, server'dan ya da aracı kurumunuzdan kaynaklı olabilir. Her an bir probleme maruz kalabiliriz. Problem çözme becerilerimizi de artırmamız gerekiyor ki gelecekte sıkıntı yaşamayalım. Bunların dışında daha büyük bir problem sizi bekliyor. Dünyadaki sistem sabit getiri üzerine kurgulanmıştır. Banka kredileri, ev kirası, kredi kartları, faturalar vesaire. Hal böyleyken doğal olarak bizler de hayatımızı sabit getiri üzerine kurguluyoruz. Fakat işinizi bırakıp algoritmik trade ile hayatınızı devam ettirecekseniz sabit getiri gibi bir beklentiniz olmasın. Düzensiz getiriye alışmanız lazım. Bazı aylar zarar edeceğiniz için ödemelerinizi ve ihtiyaçları sermayenizden karşılarsınız. Ama iyi bir sistem kullanıyorsanız sonraki aylarda zaten bu zararı fazlasıyla çıkarırsınız. Çünkü iyi bir sistemde zararınız her zaman kardan düşük olur. Hep zorluklardan bahsettik, biraz da avantajlarına geçelim. Her şeyden önce özgürsünüz. Çalışma ve tatil planlarınızı kimseye hesap vermeden kendiniz organize edebiliyorsunuz. Bu durum size rahatlık sağladığı gibi organizasyon becerilerinizi de artırıyor. Sabah işe gitme gibi bir durum söz konusu değil. Tek yapmamız gereken hafta içi her sabah Matriks'i açıp hesabımıza giriş yapmak. Bir diğer avantaj, kamu ya da özel sektör hiç fark etmiyor. Her sektörde haksızlık yapılıyor. Algoritmik trade yaparken iş tamamen size kalıyor. Bilginiz ve yeteneğiniz neyse ona göre kazanıyor ya da kaybediyorsunuz. Eğer ezberciyseniz, hazırcıysanız mecbur kaybedeceksiniz. Tam tersi, yaptığınız işi ciddiye alıp mantığını öğrendiyseniz her zaman kazanan tarafta olacaksınız. En sevdiğim avantajlardan biri de kazancınızı kendiniz belirliyorsunuz. Belli bir tecrübeye ulaştıktan sonra ortalama kazancınızı önceden tahmin edebiliyorsunuz. Bu kazanç sizi tatmin etmiyorsa sermayeyi artırıp daha fazla kazanırsınız. Kısacası her şey sizin elinizde. Hem patron hem de işçisiniz. Eğer işi bırakıp algoritmik trade ile hayatınızı devam ettirmek gibi bir niyetiniz varsa öncelikle bilgiye yatırım yapıp kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Hayallerinizin altını bilgiyle doldurmadan algoritmik trade yapmaya başlarsanız sonu hüsran olacak. Bunu net olarak söyleyebilirim. O yüzden öncelikle kendimizi geliştirip yeteneklerimizi artırıyoruz.
Minimum 2 yıl algoritmik trade tecrübemizin olması gerekiyor. Sadece rahat bir çalışma hayatı için işinizi bırakıp bu işe başlamayın. Her şeyden önce yaptığınız işi sevmeniz gerekiyor.